Nice try.
Attım.
Bir daha var.
Arabayı yaktım. Helal.
Sight'ta.
Sight'ta A P mi var?
Yakına mı attın, uzağa mı attın?
Nereye gitti amına koyayım? Hiçbir atamadım.
Hiçbir yere attım.
Araba flash'ını attım.
Short'u yakıp vuruyorum.
City geldi. Helal.
Short öldü bir.
Diye ses gelecek şimdi. Sami izle.
Tünel var.
Be.
Helal. Helal.
Nice nice.
Helal.
Oy oy.
Helal.
T-Base. Son T-Base.
T-Base.
Mid'de şu an.
Attım oğlum.
Anladım abi. Teşekkürler.
Ya bu
Araba üstüne flash attım.
Yakın yakın smoke lazım. Yakın smoke lazım. Yakın smoke lazım.
Atıldı. Atılmamış. Yakın smoke'u attım ben. Side smoke'u kim attı? Helal. O adam ace attı aga, ben saldım.
One is ten H P still, guys. From pit Guy.
yeah.
Big box.
Nice.
One ten H P.
ten H P.
Big box weapon.
Nice. They're gone, bro.
Nice place.
So easy.
Arkadaşlar sizler için yepyeni gıcır gıcır bir site buldum. İsmi Skin Club. Burada benim kodumla, benim linkimle beraber yüzde on beş daha fazla bonus kazanacaksınız. Bununla beraber siz de güzel güzel skinler olsun istiyorsanız kendi hesabınızda siteye gelmeyi unutmayın.
Eren
Geliyor galiba Baytant biri deli. Baytant bak böyle atacaksın kanka bak. Hazır mısın?
Sağda var kutuda.
Evet.
A'ya girdim bu arada. A girdim, A girdim.
Geldim geldim. Bomba var.
Nice.
Aa.
Nerede?
Highway, highway, highway.
Rush.
Koşuyorum.
Amına koyayım, ne yapıyorsun can? Öyle pik mi var ya?
İki tane boiler var, biri half.
Dönüyor.
Boiler değil yani şey, hepsi house.
O şeyin gibi yazıyor şerefsiz.
Biri alt. Geliyor arkanda diyor.
Ev altı.
Up short, flash guys. Sorry, sorry.
One mid.
Nice.
Last mid, mid box.
Go lose, go lose.
Guys,
Flash.
Banana. Yeah.
Mid flash.
Flashing.
Last pull.
Banana guys. Banana, banana. Big white.
Nice.
Nice.
Bile bile yandı yüreğim.
Yana yanasın. Var ya yan yana geldik. Birader ne yapıyorsun amına koyayım? Nereye gidiyorsun dedim ya.
Geldiler geldiler.
Bize yakın ya, B'ye yakın.
City koşarlar. City koşar. İkisi de burada.
Sen sola sola bak.
Side bir can, side yakın. Helal lan sana, helal lan sana. Sen var ya, sen nasıl bir makinesin lan? Sen nasıl bir...
Nice. Timur oyna.
Long'da var. Bir flash attım.
Tam kaç Timur, kaç Timur, kur bombayı.
Bak flash attım longa doğru, flash attım longa doğru.
Bir side.
Şeyde solda hemen benim olduğum yer.
Solda Emre.
Ya ev var, bir şey kütüphane var bir tane.
Bunda mermisi yok.
Yukarı.
Jungle left side, left side, left side jungle, left side jungle, back on, left side.
In the corner.
One window.
Evet, people. Sorry bro, I didn't understand. Yaşıyorum lan.
Tamam sana atarsın. Bir A P var.
Tamam yapacağım.
Sami. Bembeyaz ettiler. Çok güzel Sami. Hepsi orada. Çok güzel oğlum. Çok güzel lan.
Daha fazla.
İki long, iki long. Dikkat. Ah, kaç, kaç, kaç.
Ah mermi
Çok güzel, bravo lan. Woo!
Ya.
Gene duymadım ama smoke atıyorum. Belki bunu istemişsindir.
Top mid var kalabalık. İki tane daha, iki tane daha. İki tane daha.
Helal. Bu adam sürekli A oynayan Keko ya bak sürekli.
Aa, rampa.
Evet burada yok zaten.
Rampa mı?
Rampa bence.
Nerede oğlum bu? Dört kişi.
Kanka A'dalar mı acaba? Evet, A'dalar, site'lar.
Evet, A'dalar,
Duydum ki orospu çocukları size. Bak şimdi bak ne yapacağım onlara bak. Bak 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 nasıl söylüyorlar bak kanka. Kanka şeydeymiş. Graveyard, graveyard. Bir orospu çocuğu da mezarlığa girmiş.
Quiet.
Okay, I'm gonna leave. Okay, guys, really.
What's happened, man?
Nice.
Nice bro.
I go look city.
Come check, check T-base, check T-base.
Long, long.
Okay, okay.
Nice ice.
Nasıl yani?
Var. Ayak vurdu.
Hayır onu demiyorum.
Z'den. Kon. Aha mermi.
A boş.
Körüm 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 körüm.
Yatın aşağı lan.
Hayır.
Yan var.
Kanka
Site'de biri.
İki tane de B var. Çok iyi oyna. Geleceğim. Ölme. Lan hala Bekliyor bak.
Adam hala ya.
Short galiba.
Kon kon. Tabii şimdi short olabilir.
Short.
Short short.
Helal.
Çok iyi be.
Ay.
Isot sprey.
Gördü ki o seni.
Arkadan bir tek.
Atlasana o kutunun üstüne. Oradan atlayamazsın ki.
Ne?
altmış artık ad ya.
Aynen.
Solun.
Nice.
Bence iyi oldu.
Şşş. Duydun?
Şey, T.
Lan! Helal olsun lan sana.
Panda kit al. Kim düştü?
Ben buradayım.
Aa flash hızlı çıkarlar.
Abi ben A tutacağım Seba.
Smoke flash geldi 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 çıktılar. Stairs'ta adam biri. Bir palace bir side.
Buna
koyayım.
Bekle.
Ben arkalayacağım.